Yeni Mercedes A M G G T altmış üç Coupe, Audi R sekiz V on G T ve Porsche dokuz yüz on bir Turbo S arasında yapılacak bir drag yarışını hangisi kazanır?
What will win in the drag race between the new Mercedes A M G G T sixty-three Coupe and Audi R eight V ten G T and the Porsche nine eleven Turbo? Well, we're gonna have a drag race to compare them over the standard quarter mile.
Onları dört yüz metre boyunca karşılaştırmak için drag yarışı yapacağız.
I'm Matt Watson, you're watching CarWow.
Ben Matt Watson ve CarWow'u izliyorsunuz. Size bu yeni A M G G T Coupe'tan bahsedeyim.
So let me tell you about this new A M G G T Coupe. It has a four litre twin-turbo V eight and it puts out five hundred eighty-five horsepower and eight hundred newton meters of torque, and it drives all four wheels by a nine-speed automatic gearbox with a multi-clutch system and launch control.
dört litre çift turbo V sekize sahip ve beş yüz seksen beş beygir güç, sekiz yüz Newton metre tork üretiyor. Ve dört tekerleği de çoklu kavramalı şanzımana sahip dokuz vitesli otomatik şanzımanla çalıştırıyor. Ve kalkış kontrolü var. Bu araba güzel görünüyor ama çok ağır.
This car looks beautiful, but it's pretty blooming heavy.
iki nokta bir ton ağırlığında.
It weighs two point one tons.
Aslında bu oldukça fazla yani, değil mi?
It's rather a lot actually, isn't it? I'm quite surprised at that.
Buna çok şaşırdım.
It's also expensive, hundred and sixty-five thousand pounds.
Ayrıca pahalı. yüz altmış beş bin pound.
Anyway, let's find out about the R eight its driver, Samwise Gamgee.
Her neyse, R sekizi sürücüsü Samwise Gamgee'den dinleyelim. Hey Sam, nasılsın?
Hey Sam, how are you?
İyiyim Matt, sen nasılsın?
Yeah, well, I'm in this all-new Mercedes, and um, I've got a feeling I might be beaten by your rather old now Audi R eight.
Evet, bu yepyeni Mercedes'in içindeyim ve içimden bir ses senin eski Audi R sekizine yenileceğimi söylüyor.
I'm sorry.
Oh.
Benim turbom yok, senin var, sende iki tane var. Bu R sekiz G T Mark iki, yani biraz daha yeni.
You've got two of them. So this is the R eight G T Mark two, so it's a little bit newer.
Hepimizin bildiği beş nokta iki litrelik atmosferik V on motor.
five point two litre naturally aspirated engine that we all know. It's the V ten, six hundred and twenty horsepower, five hundred and sixty-five newton meters of torque, so not that much.
altı yüz yirmi beygir güç, beş yüz altmış beş Newton metre tork. Yani o kadar da değil. Arkadan itişli, yani bu sorun olacak.
Rear wheel drive, so that's gonna be a problem.
yedi vitesli S-Tronic, otomatik ve bir nokta beş ton ağırlığında ve çok ama çok ucuz.
seven-speed S-Tronic automatic, and it weighs one point five tons. And it's a very, very cheap two hundred thousand pounds.
iki yüz bin pound.
Whoa.
Vay be, tamam.
Okay.
Aa, pardon, bilgi eğlence sistemim benimle konuşuyor.
Oh, sorry, my, my entertainment system's talking at me.
I'm sorry, but I can't help you with that right now.
E git o zaman.
Well, go away then. Even though it's rear-wheel drive, I think you're both you're worth drive.
Arkadan itişli olmasına rağmen bence bunun üstesinden geleceksin.
You're basically like adding
Bence dört tekerlekten çekişe değersin. Bir dingil daha eklemiş gibi oluyorsun. Ha, teşekkür ederim ama sonra sağımızda yaşlı Şimşek McQueen var.
But then we've got old Lightning McQueen somewhere right here, ready to vanish into the distance.
Uzaklarda kaybolmaya hazır. O zaman devam et yeni.
So go on then, Yeni, tell us about the Turbo S, one of your favourite cars to launch because it's so easy and so quick.
Bize Turbo S'ten bahset. En sevdiğin arabalardan biri çünkü çok kolay ve çok hızlı. Bu arabaya bayılıyorum.
Car. Just quickly, was that Audi really two hundred thousand pounds?
Hızlı bir soru. Audi gerçekten iki yüz bin pound muydu? Yani Ron Burgundy'yi sırf teleprompter'da ne yazdığını okuyayım diye yaptım ama çok güvenilir kaynaklardan aldığım bilgiye göre bu iki yüz binmiş.
I mean, I did Ron Burgundy to try to read what's on the teleprompter, but I'm being told by some very reliable sources this was two hundred thousand pounds.
Wow, looks amazing, by the way.
Vay canına, harika görünüyor. Bu arada spoiler'a ve jantlara bayıldım.
I love the spoiler on the wheels. But anyway, I'm a Porsche Turbo S, three point eight twin turbo, flat six, six fifty horsepower, eight hundred newton meters, eight speed all-wheel drive, sixteen hundred and forty kilograms, and the price tag on this is a mere hundred eighty thousand.
Ama her neyse, Porsche Turbo S üçün içindeyim. üç nokta sekiz çift turbo düz altı motor, altı yüz elli beygir güç, sekiz yüz Newton metre tork, sekiz vites, dört çeker, bin altı yüz kırk kilogram ve bunun fiyatı etiketi sadece yüz seksen bin. En ucuz arabaya sahibim, aynı zamanda en ağır arabaya ve en az güçlü araba benim arabam.
I've got the least expensive car, but I've also got the heaviest car.
Bunlar e, bazı bahaneler.
Those are some excuses.
Sam'in bahaneler kitabını uyguluyoruz.
Sam's Book of Excuses were out in force then.
Her neyse, bu arabanın çıkardığı gürültüyü bahane etmeme gerek yok.
Anyway, while I don't have to excuse this for the noise this car makes, because A M G knows how to tune an exhaust.
Çünkü A M G egzozu nasıl ayarlayacağını biliyor.
Even though I've got a soft limiter,
Yazılımsal bir sınırlayıcım olmasına rağmen. Kulağa hoş geliyor.
that is sounding good. It's not gonna sound as good as your car though, Sam, so go on, give us some R eight goodness.
Yine de senin araban kadar iyi ses vermeyeceksem. O yüzden devam et. Bize biraz R sekiz güzelliği ver.
V on kadar iyi gelmiyor değil mi?
It doesn't sound V ten good though, does it?
I don't know. I tell you what, engage launch and rev it in launch mode.
Bilmiyorum, sana ne diyeceğim. Sadece kalkış moduna geç ve kalkış modunda devir çevir.
No, no. Yanni, uh, this is what I think the Porsche is not so good at.
Yeni bu Porsche'nin o kadar da iyi olmadığı bir şey.
Listen, yours is soft, and so is mine.
Dinle, seninki de yumuşak, benimki de. Sadece Sam'inki sert.
Only Sam's got a hard one.
Elektrik süpürgesi gibi ses çıkarıyor.
That sounds like a vacuum cleaner. I mean, terrible noise.
Yani korkunç bir ses. Evet, kötü, yalan söyleyemem.
Yeah, it's poor, can't lie.
Pekala, yarışa devam edelim.
Right, and let's go with the racing. See which car's gonna win.
Bakalım hangi araba kazanacak.
Oh, wow.
This is off the line. Come on, Mercedes! Absolutely drop that Porsche.
Come on!
And then is blasting past, and now comes the Audi. What the hell?
Come on!
Woohoo! <laughs> Gotta say, this launches really well, but then after <laughs> that, well, it feels fast.
Bunun gerçekten iyi bir kalkış olduğunu söylemeliyim ama ondan sonra hızlı hissettirmesine rağmen herhangi bir noktada sağa bakmasaydım iyi olurdu.
And it would have been fine if I'd not looked right at any point.
Yine de Porsche geçti ve sonra Audi geçti.
Yeah, the Porsche came past, and then the Audi came past.
<laughs> I didn't see me coming past you.
Yanından geçtiğini görmedim, bu gerçek dışıydı.
That was unreal.
İlk elli metreyi sana çarpmadan geçirdim ve sonra bir şekilde yakalandık.
I spent the first fifty meters without crashing into you, and then we kinda got going, so that was good.
I could hear your wheels going, <laughs> I heard a bit of wheel spin.
Tekerleklerin sesini duyabiliyordum. Yeni bazen Porsche çizgiden inanılmaz bir şekilde fırlıyor.
Yanni, sometimes that Porsche launches amazing off the line.
Bu sefer senin için nasıldı? En iyi kalkışı yaptığını sanmıyorum ama yine de önemli değildi.
How was it for you that time? I don't think it got the best getaway, but still it didn't matter.
Yeah, I don't think my launch was on point, but it did throw me to the right a little bit, which was strange.
Evet, kalkışım yerinde olduğunu sanmıyorum ama beni biraz sağa fırlattı ki bu garipti. Bu araba her zaman her zaman harika yani, değil mi?
Always feel strange.
üç üzerinden en iyi iki.
Best out of three.
Bakalım Porsche daha iyi bir kalkış yapabilecek mi?
Better launch, maybe? Humiliate me properly?
Oo evet, hadi gidelim.
Oh yeah, let's go.
<laughs> I knew he'd want to do that.
<laughs> Bunu yapmak isteyeceğini biliyordum. Bunu gerçekten yapmak istemiyorum çünkü bunu alacağımı sanmıyorum.
I don't want to do this because I don't think I'm going to get a better launch.
Ah, pekala.
<laughs> Oh well. Oh, I did. Oh. But that Porsche got a better launch that time.
Come on!
Come on, Mercedes!
Oh! Oh! Gotta say, it away really well off the line.
Bunun çizgiden çok iyi çıktığını söylemeliyim ama bu sefer daha iyi bir kalkış yaptın yeni.
You did a better launch that time though, Yanni, so the gap between us was even greater.
Bu yüzden aramızdaki fark daha da açıldı. Garipti, freni bıraktıktan sonra bir saniyelik bir gecikme gibi ama yine de evet hızlı ama bu Mers hızlı görünüyor ve Sam sadece seni izliyorum.
Split second delay from releasing um, the brake, but even still, yeah, it's quick. But that Merc is rapid. And Sam, I'm just watching you just <laughs> try to just hold on for dear life.
Sadece sevgili yaşam için tutunmaya çalışıyorsun. Bu düz gitmek istemiyor.
Go straight.
Sam'in ilk yarışının daha iyi olduğunu söylemeliyim çünkü sürem o süreme çok yakın ve önceki yarışta geri döndün.
I've got to say, Sam, your first run was better because my time was very similar then, and <laughs> in the previous race, you did come past me.
Bu yarışta daha fazla tekerlek patinajı yaşadım ve bence o zaman daha az tekerlek patinajı ve daha iyi bir kalkış yaptın.
I want to try something with this for the last run.
Son çalıştırma için bununla bir şeyler denemek istiyorum.
I think, although launch is working, spinning up its way too much for launch control.
Sanırım kalkış çalışıyor olsa da kalkış kontrolü için tekerleklerini çok fazla döndürüyor.
So I want to try something today.
Bu yüzden bir şey denemek istiyorum.
You want to just have a little go?
Bu yarışta bunu gerçekten yapmak isteyip istemediğini görmek için kendin denemek ister misin?
Yourself if you really want to do this two out.
Çünkü üçte iki yaptığım için mutluyum.
That looks so slow, doesn't it, Matt?
Çok yavaş görünüyor değil mi Matt? Ne düşünüyorsun sen?
What are you thinking then, Sam? Are you gonna launch control it, or are you going to do what you just did and just brake boost it, which is not ideal in a dual clutcher?
Kalkış kontrolünü mü yapacaksın yoksa az önce yaptığın gibi sadece fren mi yapacaksın? Anlaşmayı bozmak için ideal değil.
That definitely doesn't work.
Bu kesinlikle işe yaramaz. Yani bunu frenlediğinizde bile bir gecikme oluyor.
So they, even like when you brake boost this, they, they put a little delay in it.
Böylece bir kalkış kontrolü daha yapabiliriz. Ama yapacağı tek şey bu.
So you can do one more launch control, but that's the only thing it'll do.
üçte iki.
Best out of three.
Ben ikinci geldim, sen ikinci geldin. Porsche sadece bir standart belirleyici olarak orada belki yeni Porsche'siyle daha iyi bir kalkış yapabilir ve hepimiz mükemmel kalkışlar yapabiliriz ve sadece yani senkronize güzel kalkışlar olur.
Just as maybe Yanni can get a better launch in his Porsche. We can all get I don't know what I'm going on.
Neden bahsettim bilmiyorum. Bazen konuşmayı kesmeliyim.
Sometimes I need to just stop talking.
Tamam Sam, iyi şanslar.
Okay, Sam, good luck.
Sana da aynısı Squire.
Same to you, Squire.
Sonra görüşürüz yeni.
See you later, Yanni.
Bir dakika bekle, bir, bir saniye. Çekim yapıyorum.
I'm filming.
Bu da ne?
I've got to go.
Gitmeliyim.
I'm filming.
Aa, çünkü çekim yapıyorum.
I'm racing.
Yani yarışıyorum.
I'll phone you back. Yeah, I'll phone you back.
Seni sonra ararım.
Bye bye.
Evet.
Whoa! Oh!
Oh, he got a good launch then, and I think the Porsche got its proper launch.
Nailed it.
Ah!
Come on! This is it!
No! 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 Woo-hoo-hoo! No! Damn! Oh! Okay, gotta say, first of all, Yanni, that was easily your best launch, wasn't it?
Tamam, öncelikle şunu söylemeliyim yeni. Bu senin için iyi bir kalkıştı değil mi? Bunu şimdi ayarladın.
You got that dialed in now.
Evet, tam isabetti.
Yeah, that was on the money.
Bundan daha iyisini yapamazdım.
You couldn't have got it any better than that.
And Sam, yeah, that looks good.
Ve Sam, evet, iyi fırlattın. Kalkış yaptığımda senden öndeydim ama omzumun üzerinden baktım ve yeterince ileride olmadığımı düşündüm.
When I took off, I was ahead of you, but I looked over my shoulder and thought, I am not far enough ahead. <laughs> Sure enough, you came past me.
Yeterince eminim yani, beni geçtin. Evet, açığı kapatmak için bana yeterince fark atmadın değil mi?
And that's that.
İşte bu kadar. Bence bu arabanın sorunlarından biri de ağırlığı.
I mean, I think part of the problem with this car is its weight.
Yani E altmış üçe benzer süreler yapıyor çünkü aslında bence biraz daha ağır.
I mean, it puts in similar times to an E sixty-three because actually I think it's slightly <laughs> heavier, believe it or not.
Ama ister inanın ister inanmayın daha az beygir gücü var.
And it has less horsepower.
Gerçi bu sizin için bir ilerleme değil. Her neyse, işte süreler.
That's not progress. Anyway, here's the times.
Peki sonra tam olarak ne oldu?
So then what exactly happened?
Porsche kazandı.
Well, the Porsche won.
dört yüz metreyi on nokta dört saniyede tamamladı.
It completed the standing quarter mile in ten point four seconds.
Audi on bir nokta bir saniyede tamamladı.
The Audi took eleven point one seconds, and the Mercedes was last.
Ve Mercedes sonuncu oldu.
It crossed the line in eleven point two seconds.
Çizgiyi on bir nokta iki saniyede geçti. Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata mı satmak istiyorsunuz?
For a fair price, then go to CarWow and four thousand trusted dealers ready to bid on it in an online auction.
O zaman carwow'a gidin ve dört binden fazla güvenilir satıcının çevrim içi bir açık artırmada teklif vermeye hazır olmasını sağlayın.
First, enter your car's registration to get an instant approximate valuation.
İlk olarak anında yaklaşık bir değerleme almak için aracınızın ruhsatını girin. Ardından devam etmek istiyorsanız bize biraz daha ayrıntı verin ve birkaç fotoğraf yükleyin.
Then, if you want to proceed, give us some more details and we'll help you set a fair reserve price for your car.
Aracınız için adil bir rezerv fiyatı belirlemenize yardımcı olacağız. Bunu satmaktan mutlu olacağınız minimum miktar olacaktır.
Minimum amount to sell it.
Bunu yaptıktan sonra arabanızı çevrim içi bir açık artırmaya sokacağız.
Once you've done that, we'll enter your car into an online auction.
Açık artırma sona erdiğinde sonucu size bildireceğiz.
When the auction's over, we'll let you know the result.
Ve kazanan teklifi veren bayi kolay ödeme ve aracınızın ücretsiz olarak teslim alınmasını sağlamak için sizinle iletişime geçecektir.
The dealer with the winning bid will be in touch payment and free collection of your car. ninety-three percent of sellers surveyed they got the price they expected or more through CarWow.
Ankete katılan satıcıların yüzde doksan üçü carwow aracılığıyla bekledikleri fiyatı veya daha fazlasını aldıklarını söyledi.
The best thing is, it's completely free.
En iyisi de tamamen ücretsiz olması. Bu videonun açıklamasına ve sabitlenmiş yoruma sizi doğrudan dört binden fazla satıcının arabanıza teklif vermeye hazır olduğu carwow götürecek bir bağlantı koydum.
I've put a link in the description of this video and take you directly to CarWow, where over four thousand dealers will be ready to bid on your car.
Ya da şu anda ekranın sağ üst köşesinde görünmesi gereken açılır banner'a tıklayabilirsiniz.
Or you can just click on the pop-out banner that should be appearing in the top right-hand corner of the screen now.
Alternatif olarak Google'da Help Me carwow yazmanız yeterli.
Just Google CarWow, we'll help you sell your car quickly, easily, and for on with the video.
Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata satmanıza yardımcı olacağız. Videoya geçelim. Şimdi saati seksen kilometre hızla bir rolling yarışı yapacağız. Arabalar rahat, normal ayarlarında. Vites kutusu için otomatik mod.
Gearbox three, two, go.
üç, iki, bir, başla.
Kick down, boy. No.
Oh, come on, Sam.
That was a Mercedes comfort kick down.
Like that R eight picks up well.
Come on! And it's really close between those two. Woo! I was not in that at all.
Ben bunun içinde bile değildim.
Right, so that race gave me the opportunity to actually compare those two cars, rear ends.
Doğru. Bu yarış bana bu iki arabayı arka uçlarını uzaktan karşılaştırma fırsatı verdi ve Audi'nin görünüşünü tercih ettiğimi söylemeliyim.
And I have to say that I prefer the look of the Audi.
Sana katılıyorum dostum, sana katılıyorum ve dürüst olacağım bir noktada Sam'le göz göze geldik.
I agree with you, mate. I agree with you. And I'll be honest, me and Sam locked eyes at one point. It was like, okay, then who's gonna have this?
Tamam o zaman bunu kim alacak gibiydi.
And then I pulled away.
Sonra ben çekildim.
Yeah, it's defo talking it, Sam, really, I think.
Bu turbo tork değil mi Sam? Gerçekten yani sanırım. Evet, hepsi buydu.
Yeah, that's what it was.
Bu gerçekten iyi başladı.
This kicked down really well.
Sanırım düştüğü yerde oldukça şanslıydım.
I got quite lucky with where it went down.
Aslan Kral'da Nala ve Simba'nın birbirlerine baktıkları sahneyi hatırlıyor musun?
But remember that scene in Lion King when Nala and Simba look at each other, you know? <laughs>
Sanırım görünüş olarak Audi'yi, sonra bu Mercedes'i ve en son Porsche'yi seviyorum.
And the Porsche last.
Yeah, it's old now, isn't it?
Evet, artık eskidi değil mi? Eski hissettiriyor.
It feels old, the Porsche.
Porsche'nin yeni bir görünüme ihtiyacı var.
It's had that look before.
bin dokuz yüz altmış dörtten beri böyle. Yine de bu görünümle yaşayabilir misin? Bu her zaman dışarıda bir gece için giyinmek gibi değil mi?
It's like being dressed up for a night out all the time, you know, it's not a casual outfit, is it, this?
Bu gündelik bir kıyafet değil yani, değil mi?
I'd like to see you dressed up for a night out.
Seni dışarıda bir gece için giyinmiş görmek isterdim Sam.
I think you look glorious.
Eminim muhteşem görünüyorsundur.
A bit like an Audi R eight with a spoiler on it.
Spoiler takmış bir Audi R sekiz gibi.
Right, let's do another race.
Pekala, bir yarış daha yapalım.
Yeah.
Yeni başım belada olabilir biliyorsun. Bu yakın olabilir.
Could be close.
No.
Kimse benimle ilgilenmiyor gerçekten, değil mi?
No one's really
Ben sadece yani gezinti için varım burada.
fine.
Tamam, şimdi yapacağımız şey daha sportif ayarlar.
So, what we're gonna do now, sporty settings, manual mode for the gearbox.
Vites kutusu için manuel mod.
We've got to shift ourselves.
Vitesi kendimiz değiştirmeliyiz.
We're gonna roll on.
Üçüncü viteste devam edeceğiz. üç, iki, bir, başla.
Three, two, one, go. No.
Oh, <laughs>
I'm left behind.
oh, it's gapping me.
All by myself. Don't wanna be all by myself.
Bir daha asla bir videoda şarkı söylemeyeceğime söz veriyorum. Bunun için üzgünüm.
It was a little bit kind of similar as normal, wasn't it?
Biraz daha yakında ama normali benziyordu değil mi? Ama evet, Porsche.
But yeah, Porsche.
Yeah.
Evet, hayır, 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 hayır.
No, no, no.
Aa, evet.
Also, I just to put the point out there, I'm never racing the Revuelto in this lane because you've got like a little jump as you go through.
Ayrıca şunu da belirteyim, bu şeritte asla Revuelto ile yarışmam. Çünkü geçerken küçük bir sıçrama yapıyorsunuz. Yani bunu, bunu unutun dostum.
Like, forget that, mate.
Yani Revuelto'nuzu benim bulunduğum bu kulvarda yarıştıracak mısınız?
So will you race your Revuelto in this lane behind
Çünkü onu yanınıza almışsınız. Bunun anlamı bu mu?
Is that what that means?
Bugün olmaz Josephine.
Not today, Josephine. I've only got five hundred miles on it.
Sadece beş yüz mil yaptım.
I'm not gonna make the same mistake Tommy did.
Tommy'nin yaptığı hatayı yapmayacağım.
five hundred miles, two thousand five hundred miles.
beş yüz mil, iki bin beş yüz mil, on bin mil. Bir S F doksana karşı sonuçlar aynı olacaktır.
The results against me,
Göreceğiz dostum, göreceğiz.
We shall see, my friend.
Turdan döndüğümde Donkey Kong gibi olacak.
We shall see. When I come back from the tour, it's on like Donkey Kong.
Tamam, bu yarışı kaçırmadığınızdan emin olmak için, çünkü bu araba biraz daha kilometre yapar yapmaz bunu yapacağız.
To make sure you don't miss that race, because we are gonna do miles on it.
Bu kanala abone olduğunuzdan ve bildirimleri açmak için zil simgesine bastığınızdan emin olun.
Make sure you We'll see if Annie's Revuelto beats Ferrari.
Yeninin Revuelto'su Ferrari S F doksanı yenip yenemeyeceğini göreceğiz. Sizce geçebilecek mi? Hadi bunu yorumlarda tartışalım.
Well, let's fight it out in the comments.
Ben hayır diyorum.
I'm commenting no.
I will avenge it.
İntikamını alacağım. Şimdi saatte yüz altmış kilometre hızla bir fren testimiz var.
Now we have a brake test of one hundred miles an hour.
Acil duruş için çizgiye geldiğimizde en kısa mesafede duran araç kazanacak.
When we reach the line, stop. Stop emergency.
Drag yarışını izlemeyi tercih ederseniz ekranın sağ üst köşesinde görünmesi gereken açılır banner'a tıklamanız yeterli.
If you'd rather watch the drag race, just click on the pop-out banner appearing in the top right hand corner of the screen.
Ya da şimdi açılacak olan Q R kodunu takip edin.
Follow the Q R code and engage.
Geç bunun için benim cep telefonumu kullanıyor.
Use your mobile phone for that. It's the line, the line, it's the line.
Wow, Matt. Wow, wow, wow.
Ha, bunu beklemiyordum. Bu sanki yere çakılmış gibi. Neredeyse hiç A B S olmadan bu kadar iyi durması deliceydi.
What it stopped
Sen bize Audi hakkındaki düşüncelerini söyle.
Sam, uh, give us your thoughts on the Audi.
Çok sert hissettiriyor.
It does feel very stiff, so I was in the air as much as I was on the ground.
Bu yüzden yerde olduğum kadar havadaydım. Sanırım sadece silahsızdı.
I think it was just outgunned.
Evet, süspansiyonumu spor ayarına getirdim.
Yeah, I had my suspension on sport midway setting to stop it down.
Orta ayarda, atlamasını engellemek için. Ama Porsche'yi geçebileceğimi gerçekten düşünmemiştim.
I really didn't think that I would beat the Porsche.
Yeah, but was Sam doing his usual paddle shift, paddle, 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 paddle down and slow it down?
Evet ama Sam her zaman geçişini yapıyor muydu? Vites değiştiriyordu. Vites kolu yani vites kolu. Yavaşlatmaya çalışmak için. Yapıp yapmaması önemli değil. YouTube'da izlediğimizde gerçek videoda göreceğiz.
Yeah, when we watch
Ama kimin umurumda? Aramızda bir araba var gibi yani.
theirs is like a car Ahead of us. Anyway, I hope you enjoyed the video.
Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenin. Daha fazla video izlemek için video pencerelerine tıklayın ve carwow logosuna tıklarsanız carwow drag yarışı liderlik tablosuna göz atabilir ve bu arabaları şimdiye kadar drag yarışı yaptığımız diğer her şeyle karşılaştırabilirsiniz.
Click on the video windows to watch some more videos, and if you click on the Carwow logo,
Sam'in az önce ne dediğini gerçekten bilmiyorum. Neyse ne, kaybetti.
he lost.